Flying, time is 4 years.
Irak'taki görev süresi dolan Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi Fatih Yıldız, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani ve Başbakan Mesrur Barzani ile Erbil'de bir araya geldi. Erbil Başkonsolosu Hakan Karaçay'ın da katıldığı görüşmede ikili ilişkiler, Erbil ile Bağdat arasında imzalanan Sincar Anlaşması ve bölgesel konular değerlendirildi. Büyükelçi Yıldız, Türkiye ve Irak ilişkilerinin karşılıklı saygı, ortak çıkarlar ve iyi komşuluk temelinde her alanda ilerlemesini arzuladıklarını söyledi. Neçirvan Barzani de ülkesiyle Irak arasındaki ilişkilerin geliştirilmesi konusundaki çabalarından ötürü Fatih Yıldız'a teşekkür etti. Büyükelçi Fatih Yıldız, Neçirvan Barzani'nin selefi, Kürdistan Demokrat Partisi lideri Mesut Barzani ile de görüştü. Büyükelçi Yıldız temasları kapsamında IKBY Etnik ve Dini Oluşumlardan Sorumlu Devlet Bakanı ve Irak Türkmen Cephesi Yürütme Kurulu üyesi Aydın Maruf'la da bir araya geldi. Samimi geçen sohbet sonrası Bakan Maruf, Büyükelçi Yıldız'a plaket ve kitap hediye etti.
Yazar bizim
Robica.